CHP ve MHP'nin çatı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu, 2004 yılında AK Parti'nin yoğun desteğiyle İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri oldu. 2013 yılında sürpriz bir şekilde Türkiye'nin dış politikasıyla ayrışan bir tavır içine giren İhsanoğlu, Mısır'da darbecilerden yana tavır koydu.
Hepsi hazırlanıyor.
İhsanoğlu'na göre Mursi'nin Cumhurbaşkanlığı Mısır'da kutuplaşmaya neden olmuştu.
Cumhurbaşkanı'nın meşruiyeti tartışılmak konusu değildi. Bütün muhalefet Cumhurbaşkanı'nın meşruiyetini tartışmıyordu. Fikirlerini kaleme alan, yazan ve açıkça ifade eden bir insandım.
İhsanoğlu sadece Mısır değil, Suriye konusunda da Türkiye'nin politikasıyla bağdaşmayan bir tutum içine girdi.
Böyle gizli gündem olan bir insan hiçbir zaman olmadı.
2013 yılı Kasım ayında Cumhuriyet Gazetesi'ne röportaj veren İhsanoğlu, Suriye'de katliam üstüne katliam yapan Esad'ı savundu. İhsanoğlu'na göre Suriye'de geçiş döneminde Esad kalmalıydı. Bu Cenevre 1'de zaten var. Yani mevcut rejimle anlaşarak geçiş lazım. Cenevre 1'de varılan esaslar üzerine anlaşarak bunu aşmak lazım. 2013 yılında Türkiye'nin politikalarıyla ters bir tutum izlemeye başlayan İhsanoğlu, hükümete yönelik komplo sürecinin başladığı Aralık ayında ve hemen öncesinde dikkat çekici bir temas trafiği yaptı.
Bir dizayn meselesi değil. Müzakere edecekti.
İhsanoğlu, İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreterliği görevini yürüttüğü 2013 yılının Ekim ayında Washington'a gitti.
Bir takım uzmanlar da çağrılmıştı. O uzmanlar da katkı yapacaklardı. Ankara
Amerika'daki Doğu Batı Enstitüsü adlı düşünce kuruluşu tarafından İhsanoğlu'na hayat boyu başarı ödülü verildi. İhsanoğlu'yla birlikte ödül alan bir diğer isimse eski Amerikan Savunma Bakanı William Cohen oldu.
bu ilginizden dolayı özellikle Sayın Başkan'a ve arkadaşlarına bizi misafir edilmeniz gerçekten bizi çok sevindirmiştir.
İhsanoğlu yaptığı teşekkür konuşmasında aslında tüm dünya büyük bir dönüşümden geçiyor. Bu sürecin başlangıcından itibaren dönüşümde İslam İşbirliği Teşkilatı'nın önemli, gözle görülebilir ve yapıcı rol oynaması için çabaladım dedi.
Bütün toplantılar İstanbul'da oluyor. Bir toplantının da Ankara'da yapılmış olması misafirlerimize de ülkemizin...
Kimse kusura bakmasın, Amerikan projesini ikna ettirmeleri şahsen Süheyl Batum'a mümkün değildir.
Amerika Birleşik Devletleri'nden hayat boyu başarı ödülü alan İhsanoğlu'nun bir sonraki durağı İstanbul oldu. İSEDAK'ın 20 Kasım'daki toplantısına katılan İhsanoğlu, 30 Aralık'ta İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreterliği görevinden ayrıldıktan sonra ne yapacağı sorularını yanıtladı. İhsanoğlu o cevabıyla tam 7 ay önceden CHP ve MHP'nin çatı adayı olacağının sinyalini vermişti.
İstanbul'un tadını çıkarmaya çalışacağım önce. Ondan sonra biraz dinleneceğim. Ondan sonra bir takım teklifler var. Onları değerlendireceğim.
İhsanoğlu'nun adaylık sinyali verdiği bu açıklamasından kısa süre sonraki durağı ise Vatikan oldu. Hükümeti hedef alan 17 Aralık operasyonundan sadece 4 gün önce Vatikan'a giden İhsanoğlu, Gülen cemaatinin dinler arası diyalog çalışmalarına paralel bir icraata imza attı.
Ekmeleddin İhsanoğlu regaló al Papa este libro de Damasco del siglo XIV.
İhsanoğlu, İslam İşbirliği Teşkilatı'nda bir ilki gerçekleştirerek Papa ile görüştü. Sonrasında Papa'ya övgüler yağdıran İhsanoğlu, görüşmeyi ufuk açıcı olarak niteledi.
Görüşme çok samimi, çok verimli.
Bu çok ufuk açıcı bir görüşme oldu.
İhsanoğlu, Papa ile ufuk açıcı olduğunu söylediği görüşmesinden 4 gün sonra, yani hükümete yönelik komplo sürecinin başladığı tarih olan 17 Aralık'ta bu kez Ankara'daydı. Basın toplantısı düzenleyen İhsanoğlu'nun Türkiye ile ilgili verdiği mesajlar çok manidardı. Demokrasi yolu çok uzun. Bir Türk olarak Tanzimat'tan bu yana kaç sene geçti? 60 seneden beri 3 tane askerin idaresinde olan bir ülke. Hükümeti yıkmaya yönelik komplonun başladığı Aralık ayı ve hemen öncesinde Washington, Vatikan, Ankara ve İstanbul arasında mekik dokuyan İhsanoğlu, İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreterlik görevini 30 Aralık'ta Suudi Arabistanlı İyad Medine'ye devretti. Yaklaşık 6 ay sonra 16 Haziran 2014'te ise chp ve mhp tarafından çatı aday gösterildi. Peki İhsanoğlu'nun o süreçteki temas trafiğinin nedeni neydi? Mısır ve Suriye konusunda Türkiye'nin politikalarıyla bağdaşmayan bir tutum takınması aslında bir mesaj mıydı? Şimdi bu soruların yanıtı aranıyor.
Sayın Ekmeloğlu kimdir? Eserleri nedir? Bugüne kadar ne yapmıştır?